Merhaba arkadaşlar, bu sefer birlikte Doruk'la Brawl Stars oynuyoruz. Roblox'ta Poco aldım ben. Doruk. Şuradan bir tane. Lan dur dur, adamlar var. Oo, Penny var, Penny. Gitar çala çala git. Orta ne taraftaydı ya? Yanlış tarafa gidiyorum. Allah! Ya Pem var ya. Pem tarafından geberdim. Buradasın. Biliyorum. Oyundan çıkma. Colt aldım ben ya. Orta ne tarafta gidiyor? Ben ortaya gidiyorum. Tamam, geliyorum ortaya, dur. Crow var. Crow'a sıkacağım. Ya! Crow'a sıkacağım. Crow öldürüyor beni. Ya kol çok dandik. Aa, geberdim ben Doruk ama ben böyle oyun mu olur ya? Poco'yum ben.
Oğlum ben ne alacağım bilmiyorum.
Ortada mısın?
Ben adam.
Sen adam yok. Pem'i mi kovalıyorsun Doruk sen? Desteğe geliyorum. Doruk. Aha, Doruk burada. Doruk, Pem'i gebertelim hadi. Ya! Sen bana vuruyorsun artık ya. Ya! Doruk, ben sana vurmadım. Pem'i geberttim. Doruk, Pem'i geberttim. Senin intikamını aldım. Pem'i geberttik Doruk. Ya ben Nita'yım ya. Oo, Jesse var. Jesse, Jesse. Geberdi herkes de. Ben Nita'yım. Neredesin Doruk sen? Doruk'a bak, koltuğu. Kol. Doruk, dur olduğun yerde sen bir. Olduğun yerde bir dur. Ya kumları yok ede yok ede gidiyorum ya. Sen neredesin? Sen dur olduğun yerde. Olduğun yerde bir dur. Burası ortalık karışık Doruk. Aha, Doruk seni geberttiler. Bu seni gebertti Doruk. Gale neydi? Gale ne? Gale ne? Bale ne? Oy, unuttum tabii. Darle çıktı be. Darle zehir atandı değil mi? Doruk, Darle zehir atandı. Doruk, Darle zehir atandı değil mi?
Doruk değerli zehir atan değil mi? Oo, Crow şov yapıyor Doruk. Ya! Crow'u geberttim. Crow geberttim. Allah! 900'ler bana dalıyor. Ya dur şunun videosunu çekek ya. Dur lan şunun videosunu. Videodayım. Oğlum boş ver hadi. Oynayak. Oğlum az kaldı zaten video. Ben de daha çıktı. Ne? Kolla. Arkadaşlar şu an herkes gebertiyor. Ben Darly'de proyum. Dur kaç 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 uçuyorum ben de. Doruk. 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 Doruk olduğun yerde dur. Doruk dursana bir ya. Aa Doruk sen buradasın, hadi dövelim. Dövelim lan şunu hadi. Doruk sen bana sıkıyorsun. <laughs> Bende de Jesse var lan. Bende de Jesse var. <laughs>
Oğlum benim
Ya ya oha uçtu Jesse. Ya. Ben de ortadayım zaten. <laughs> Uçuyorum. Ben ortadayım ki. Lan sen onu mu çık? Lan ben ortaya sen ne? Oha Crow var. Sen zehir atan mısın Doruk? Zehir atan sen misin? Doruk zehir atan sen misin? Brock var. Aa Bibi var. Allah. Bibi vurdu bana. Bibi yürü git. Aha bomba atan adam var. Mike değil de diğer ki. Ben öldüm ya.
Oğlum sen niye sıkıyorsun ya bana?
Ben sana sıkmıyorum. Aha top.
Ben bir şey
Aha robotlar varmış. Aha Doruk'a bak. Doruk sen misin? Dur. Aha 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 Colt var, Colt var. Lan bak ultiyi kullanacağım, yanıma gelsen bir. Neredesin sen ya? Neredesin ki? Ne? Neredesin?
Ortaya gelince halim yok kardeşim.
Ortada artık buluşuruz ortada. Ben sıkıştım ya. Hadi ortada buluşalım. Ben ortaya yaklaştım. Sen ortada mısın? Sen ortada mısın ki? Adam vardır, ulti kullanacağım. Sen neredesin? Ha, sen kime ortaya atıyorsun? Allah! Doruk ben uçtum ortadan. Ultiye bastım, ben uçtum ortadan Barley'le. Aha zehir atan tip yine burada. Sen kime şişe atıyorsun ya? Lan yürü git. Zehir atan tip sen misin? Doruk sen kime ateş ediyorsun? Doruk sen nesin ya? Kuro. Aha! Kuro falan değil. Allah ulti kullanacaktım. Öldüm ya. Ben yeniden bir kutu açacağım. Gemim kaç benim? Aha 0 gemim var.
Nereye geldin?
Ben şey yapacağım. Dur.
Ortaya.
Dur kutu açtım. Ya gems verdi ya. İyi bari. Bir kere. Allah! Şansıma bak. Aa şey var bende. Top atan tip. Ya kaçış. Ya geberdim ya. Ben bu tipte. Sen Jesse misin? Arkadaşlar bu oyun çok zor ya. Benim internet de hep geberik. 2 dakika bekle, 2 dakika bekle. 2 dakika sonra bitireceğim. Doruk. 8. dakikasındayız. 10. dakikada bitireceğiz. 2 dakika var. Ya beni bul gebertti ya. Destansı ya herhalde.
Abi
Colt dandik. Git kutu aç. Colt dandik. Ya bul. Aha Pipi var. Pipi var. Doruk Pipi'yi buldum. Benim peşimde. Lan ben seni şimdi yemez miyim? Hop. Oha adamı patlattım yanlışlıkla. Hı? Arkadaşlar Doruk bir dakika. Aha Brock var bende lan, Brock var. Brock geldi bana Doruk. Oo.
ortaya gel ortaya.
Oo, dur Nita var bir tane.
Ortaya gel.
O, dur Nita ile uğraşıyorum. Nita beni öldürdü ya. Nita ile uğraşıyorduk şurada ya. Bekleseydim biraz. Dur lan. Dur geliyorum geliyorum dur ya. Dur geliyorum ya. Ortanın yakınında dururum inşallah. Orta çok uzak ki. Oo zıplaya zıplaya gidiyorum dur. Gel. Sen ortada mısın?
Aa, siyah.
Ben şimdi Geliyorum dur. Nita değilim ben, Brock'um. Ya isim yazıyor ya üstünde. İsim yazıyor. Oha, bul var. Bul beni fırlattı Doruk. Bot ne işe yarıyor ki? Ben Doruk, videoyu bitirmeye vakti geldi. Arkadaşlar video bu kadar olsun. Doruk kanalının linkine koyabilirsem koyarım açıklamaya. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.